Türkiye Basketbol Ligi 24. hafta mücadelesinde ligin zirve adaylarından Darüşşafaka Doğuş deplasmanda Tofaş'ı 74-68 mağlup etti. Maçın ilk periyodunda hücumda etkili olan ev sahibi Tofaş dış atışlarla birlikte skor üstünlüğünü eline aldı ve ilk 10 dakikayı 23-19 üstün tamamladı. İkinci çeyrekte savunmasını sertleştiren Darüşşafaka Doğuş pot altından ürettiği sayılarla maçta öne geçti ve soyunma odasına 36-32 önde girdi. Maçın ikinci yarısı karşılıklı basketlere sahne olurken ev sahibi Tofaş Todiş'te skor hanesini doldurdu. Çeyrekte skor üstünlüğünü sürdürmeye devam eden Darüşşafaka Doğuş maçın final periyoduna 51-49'luk skorla üstün giden taraf oldu. Maçın final periyodunda yakaladığı seriyle birlikte farkı 9 sayıya kadar çıkartan Darüşşafaka Doğuş karşılaşmadan 74-68'lik skorla galip ayrıldı.